Başımız sağ olsun. Şehidimiz bulundu bugün.
Bulundu, evet.
Ailenin görüşsün bu konuda. Biraz skandal meydana gelmişti. Şimdi bulundu.
6 gün, 6 gündür ne çektiğimizi sadece biz biliriz.
Evet.
Tarifi mümkün olmayan acılardan sonra şehidimizin cesedini bulmuş olmak bile buruk bir teselli yapıyor. Şu anda böyle buruk bir haldeyiz. 6 gün çok kötü günler geçirdik. Yarın şehidimizi defnedeceğiz inşallah. Yapayalnız başına 6 gün geçirmek, birbirimizin gözüne bakıp bu 6 günde neler çektiğimizi düşünmek çok zor bir süreçti. Buna da şükrediyoruz. Yanımızda birilerini görmek isterdik. Göremedik.
Gelen olmadı mı?
Olmadı maalesef. Şehitlerimiz böyle mi sahip çıkılıyor diye insan düşünüyor. Ama onun makamı şu anda dünyadaki tüm makamlardan daha yüksek. Şehitlik makamı. Biz de onların yakınları olarak böyle bir gurur taşımanın gururundayız. Gelenlere, gelmeyenlere de teşekkür ediyoruz.
Size bulundu bilgisi ne zaman geldi?
Akşam üzeri 4 civarına geldi. Biz Yozgat'tan geldik.
Evet. Birkaç kez bulundu gibisinden skandallar yaşandı.
Bulundu. Evet, evet, evet.
Adli tıp olmadı.
Yani zaten o da anlaşılır gibi değil. Yani madem böyle bir ve bütün olarak olay mahallindeydi, neden 6 gün boyunca bulunamadı? Dediğim gibi bugün bulunduğuna da şükrediyoruz. Ama bu 6 günlük ızdırap dolu, acı dolu süreci yalnız başına yaşamak ve yaşamış olmak gerçekten çok acı. Çünkü bu şehidimiz iman dolu kalbiyle, mangal gibi yüreğinde kahramanca bu vatan için, bu millet için çalışmıştı. Bunları mı hak ediyordu diye insan düşünmeden edemiyor.
İhmal olduğunu düşünüyor musunuz?
İhmal diyemeyiz belki ama bir ilgisizlik, bir yalnız bırakma. Yani gelse burada benim sadece otursaydı, ben zaten gelenler, insanlar ne diyeceklerini bilmiyorlar. Başım sağ olsun diyecekler, geçmiş olsun diyecekler. İnsanlar zaten garip ama geliyorlar, orada oturuyorlar. O benim gözüme bakıyor, ben onun gözüne bakıyorum. Hiç olmazsa acımı paylaşıyorum. Ama düşünüyorum ya, bu devlet için verilmiş bir şehidimize hiç benim gözüne bakabileceğim karşımda kimse niye gelmedi?
Evet.
Şehidimizi teşhis ettiniz herhalde. 5 kişi yakınıyla teşhis etti.
Evet, evet.
Şimdi parça ararken ceset tamamı bütün olarak bulundu.
Evet, bir ve bütün olarak çok güzel bir şekilde, mütebessim bir şekilde tam şehitçe bir cesetle karşılaşmış olmak gerçekten gurur verici.
Ya sap suyuyla bulundu herhalde.
Zap suyunun içerisine düşmüş, belli bir müddet ilerledikten sonra uzaklıkta bir bulunmuş.
Tekrar başınız sağ olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun.